Merhaba halk oyuncu dostlarım. Merhaba halk oyunlarıyla uğraşan sevgili gençler. Milletleri, millet olma özelliklerinin belirlenmesinde en önemli unsurlardan biri de kültürel kimliğimizdir. Kültürel kimliklerin korunması, yaşatılması ve gelecek nesillere aktarılması hemen hemen her ferdin yükümlülüğü arasındadır. Bu değerlerden olan halk danslarımız birlik, beraberlik, yardımlaşma ve dayanışma duygularının pekiştirilmesinde önemli bir fonksiyonel yapıya sahiptir. Günümüzde gençlerimiz için hayati öneme sahip bu kültürel birikimin aktarılması, özellikle de böyle olağanüstü durumlarda çok daha önemli bir hal almaktadır. Milli kimliğin tanıtımında belirleyici kültürel değerlerin başında halk kültürü gelir. Toplumu etrafında ayrıştırmadan toplayan o bir mayadır, o bir çimentodur. Ülkemizde ve tüm dünyada yaşanan pandemi krizinden toplumun tüm kesimleri gibi halk dansları kuruluşlarımız ve onun dansçıları, dolayısıyla tüm gençlerimiz de etkilenmiştir. Zaten az sayıda gerçekleşen ülkemizdeki kültürel faaliyetler tamamen iptal olmuştur. Bugünlerde ikinci faz geçilmiş ve bu videoyu çektiğimiz süre içerisinde de üçüncü faz gelmiştir, gevşetilmiştir. Çok yakın bir zamanda bu ülke insanı olarak normal hayatımıza döneceğiz. Bu kültürel değerlerimize gönül vermiş gençlerimize sesleniyorum. Bu halk oyunları sevdanızdan vazgeçmeyin. Yılgınlık, bıkkınlık göstermeyin. Bu olağanüstü bir durumdan ve geçiyoruz ve bu işte bir geçici bir durumdur. Ayrıca sivil toplum kuruluşlarımızın başındaki değerli yönetici arkadaşlarıma sesleniyorum. Umuyorum bu 3 aylık süreçte boş oturmayıp gençlere umut aşılamak amacıyla dijital platformlarda güzel projeler ve teorik eğitimler yaptığınızı umut ediyorum. Biz bugün itibariyle Anadolu Folklor Vakfı olarak halk dansları camiamıza bir çağrımız var. Hazırlanacak bir dilekçeyle ve mail yoluyla Sayın Cumhurbaşkanımıza on binlerce halk oyuncumuzun mail başvurusu yaparak milli kültürümüzün mihenk taşı olan toplumumuza binlerce yıl milli moral ve motivasyon aracı olmuş, en mutlu günlerimizde millet olarak birlikte el ele oynadığımız bu değerlerimizin RTÜK aracılığıyla ana akım TV'lerinde halk oyunları gösterilerine acilen yer verilmesine dair kampanyayı başlatmak istiyoruz. Bu kampanya tüm kişi ve kurumlara açık olacaktır. Bununla ilgili olarak bir link takdim edilecektir.
Böyle bir faaliyet gençlerimizin bu süreçte yaşadığı sosyolojik, psikolojik travmaların azaltılmasını sağlayacak ve özellikle 65 yaş üstünde yüksek moral olacak. Ayrıca bu vesileyle gençlerimize çok önemli bir seçenek sunma şansını elde etmiş olacağız. Onların internet üzerinde birçok zararlı oyunlara ve diğer zararlı alışkanlıklara maruz kalmasını ve çeşitli duygularını buralarda aramalarının önüne geçmiş olacağız. Sonbahar Ekim ayına gelmeden bu virüsten kurtulacağımızı ümit ediyoruz. O vakit değerli belediye başkanlarımızın ve değerli belediye yöneticilerimizin hiç vakit kaybetmeksizin şehirlerinin en özel meydanlarında, en güzel meydanlarında güzel sahneler kurarak halk oyunları ve halk müziği şölenleri düzenlemeleri mutlaka yapılmalı. Bu vesileyle şehrimizde yaşayan insanlara moral ve motivasyon sağlamış olacağız. Ekonomik olarak zor durumda olan kuruluşlarımız, yani halk oyunları kuruluşlarımız, kulüplerimiz, derneklerimiz, vakıflarımız, bunlara Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Gençlik Spor Bakanlığı bütçelerinden en azından üçer aylık kiralarına yetecek kadar maddi yardım yapılmasının bu kuruluşlarımızın kapanmasını önleyecek ve can suyu olacaktır. Son olarak da Ekim ayında başlatılacak yeni çalışma döneminin Ağustos ayına alınarak yarım kalan, Mart ayından itibaren yarım kalan dans eğitimlerinin tamamlanması mutlaka sağlanmalı. Bu salgın döneminin bizlere sunduğu birlik ve beraberliği problemleri çözmede önemli bir katkı sağlamıştır. Ben derim ki herkes elini taşın altına koyması gerektiği ve gereksiz kısır tartışmalar yerine kardeşlik ve dayanışmaya önem verilmesi gerektiğine inanıyorum. Zaten Ulu Önder Atatürk yıllar önce bunu söylemiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kesinlikle kültürdür demiş. Bu kadar önemli bir milli değerimizin bugünlerde daha çok gündeme gelmesi gerekmektedir. Bu çalışmaları başlatan Ege Folklor Dernekleri Federasyonu Başkanı değerli kardeşim Nebi Kayan'a başarılar diliyorum. Bizleri dinleyen, izleyen herkese de selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.